Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar birlikteyiz. Biliyorum uzun zamandır video atmıyordum. Bunun nedeni ben video çektiğim halde konuşuyorum videoda ama ses gitmiyor. O yüzden video atmıyordum yaklaşık bir iki yıldır. Uzun zaman sonra yeniden video atıyorum. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Şöyle tek hesaplaşma modunda. üç tur oynayacağım. <clears throat> O zaman hemen başlayalım. İlk turumu Mortis'le oynayacağım. Burada üç tur oynayacağım ve her maçta e, hem şey modunu hem modu hem de karakteri değiştireceğim. O zaman başlıyorum. Ve evet, hemen buldu. Başladık. Evet, hepsi bot büyük ihtimal. Çok çok yüksek ihtimal hepsi bot. <clears throat> Büyük kolay olacak şu yüklerini alayım. El Primo. Şunu alayım. Hiç boşuna ultimi kullanmak istemedim. <clears throat> Uf, yedi kişi kaldık. Bu maçta hiperimi doldurabilirsem çok iyi olur. Doldurabiliyorsam şunlardan hiperimi dolduracağım. Şunu alayım hemen. Oh! Olsun. Üçüncü olduk. Güzel. Olsun. Orada takıldım. Sıkıntı yok. Üçüncü oldum. Çok iyi. Şimdi bu tur knockout oynayacağım. Bakalım. Piper değil de Mandy oynayacağım. Mandy. Nerede Mandy? Mandy burada.
Me like a jelly bean.
Biraz rütbesi düşük ama olsun.
Candy. Not.
Hemen başladım. Hızlıca buluyor ve buldu. Evet, başlıyoruz. Çok şu skor. Oo. Of.
One taste is all it takes.
Bana hiçbir şey çıkmıyor. Evet, şurada. Şurada biri vardır belki, yok. Güzel.
Lollipop drop.
Var mı orada biri? Yok. Aa, ben görmedim. Tick ile Colt kaldı. Sorun değil. Ultim var.
Şöyle ilk önce atlayayım. Aa, ölmedi. Tik tamam, tik öldürdü onu.
I'm one tough cookie.
<laughs> İkisini de öldürdüm arkadaşlar.
Mean like a jelly bean.
<laughs> Çok iyi.
Candy candy!
Arkadaşlar yani toksik olma, toksik olmamanın imkanı yoktu. Yok artık.
I'm one tough cookie. Sweet like candy.
Tamam. İkinci soru ve son maç.
Not.
Bunu da bunu da şöyle hiper şarjlı bir karakterden oynayacağım. Bunu da Mico ile oynayayım.
Oh, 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 please with the screaming.
Countdown to chaos.
Hatta Mico'ya aksesuar alayım ben. Aksesuarı yoktu. Çok oynamıyordum Mico'yla.
Yeah, got your guts on tape.
Şu. Tamam. Eşya çok gerekli gelmiyor bana Mico için. Bu turda da hmm, çift hesaplaşma oynayayım tek ya da tamam tamam. Üçlü hesap ya da bu tur ama Rus Savaşı oynayamam. Biletim kalmadı. Üçlü hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Yani Mico'yla daha iyi oynanacak bir şey yok gibi. Hemen girdik. Uf, efsanevi Juju Mars iki. Oo, bayağı zor olacak gibi.
Hello, my good fellas.
Bu tur. Şöyle. Aha, yanlışlıkla oldu. Mico'nun şeyi çok kötü. Çok yavaş doluyor bu arada. Şöyle dodge.
Ah, that's it.
Onu atamadım.
Enough monkeying around. Yeah. I can use some monkey business going on around here.
Aa, aa. Tamam. Kalkanı var benim değil mi? Pearl gitme, Pearl gitme, Pearl gitme, Pearl yapma. Pearl beş saniye var. Ne onun adı? Okuyamıyorum Rusça.
Countdown to chaos.
Öldü.
Whoa, I am way too powered for this schmuckery.
Ha. Ne yaşıyorsun? sekiz bit. Yakına düşmeyelim. Kaldık. Ha, zaten iki takım kalmış. Uf, on sekiz yük.
Let's see what's buzzing.
Oh, come on. What am I, a joke to you?
Olsun, ikinciyiz.
I'm a chimp. I jump around on a monkey bars. Yeah, huh?
Güzel.
Hello, my good fellas.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kan Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.